Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde sizlerle alıştırmalar yapacağız. Bir önceki alıştırmamız alıştırma 1'de make'dir, change'dir, dosya oluşturma, klasöroluşturma gibi alıştırmalar yapmıştık. Şimdi bu alıştırmada da birinci alıştırmadan sonra görmüş olduğumuz derslerle alakalı alıştırmalarımız olacak. İşte örneğin beyaz diş adı altında bir txt uzantılı dosya oluşturun. Bulunduğum klasörde roman adlı bir klasör oluşturun. Beyaz diş dosyasını bulunduğum klasöre işte roman klasörü aynı isimle kopyalayın. İşte 11 tane görevimiz var arkadaşlar. Bunları yapacağız. Arkadaşlar ben hemen buradan shell'imi de açtım arkadaşlar. Ubuntu'mu yani Linux işletim sistemini Ubuntu'mu açtım. Buradaki alıştırmaları tek tek yapalım arkadaşlar. Şimdi burada birincisi şu an şuradan ben PW değil arkadaşlar. Bir yoruma bakıyorum. Aksan klasörüne bakıyorum. İçeriye bakıyorum arkadaşlar. İçeride 4 tane dosyamız var. Şimdi ben ne yapacağım? Hemen şuraya bir alıştırma klasörü yapıyorum arkadaşlar. Mkdir. Mkdir alıştırma. Alıştırma diye bir dosya klasör yaptım. Bakın hemen alıştırma klasörü geldi ve alıştırma klasörüne giriyorum Change Directory ile. Buraya girdim. Şu an burası boş arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor? Beyaz diş adı altında beyaz diş adında bir txt uzantılı dosya oluşturun. Dosyaları nasıl oluşturuyorduk? Touch. Boş bırakıyorum. Beyaz diş. Beyaz diş adı altında txt'li bir dosyayı ne yaptım? Hop oluşturdum. Bakalım var mı? Evet, beyaz diş adı altında dosyam burada. Bulunduğum klasörde roman adlı bir klasör oluşturun. Hemen burada make dir, make directory roman. Bakın hemen onu da oluşturdum. Gördüğünüz gibi roman klasörüm de burada oluştu. Beyaz diş dosyasının bulunduğu klasöre ve roman klasörün aynı isimle kopyala yapın. Beyaz diş dosyasını bulunduğun klasöre ve roman klasöründe aynı isimle kopyalayın diyor arkadaşlar. Evet, kopyalama komutunu yapacağım. Kopyalama komutu neydi arkadaşlar? Copy. Neyi kopyalayacaktım arkadaşlar? Beyaz dişi. Eğer bulunduğum klasöre kopyalayacaksam arkadaşlar bunun hemen ufak bir ismini değiştireyim isterseniz. Beyaz diş 1 olsun arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle. Bulunduğum klasöre bu şekilde kopyalarsam arkadaşlar. Bakın ne oldu?
İsim olmadı. Tekrar yapıyorum. Çünkü isim değiştireceğim. Beyaz nereye kopyalıyorum? Önce bulunduğum klasöre kopyalıyorum arkadaşlar. Onları ne olarak kopyalasın? Yine beyaz diş olarak ama buraya 1 olarak kopyalasın arkadaşlar. Hemen bakıyorum ls beyaz diş ve beyaz diş 1. Ve ne diyor arkadaşlar? Roman klasörüne kopyalayacağım bulunduğum yerden. Neyi kopyalıyorum arkadaşlar? Beyaz dişi. Bakın beyaz diş nokta txt'yi nereye kopyalayacağım? Önce yolunu seçiyorum arkadaşlar. Roman klasörüne giriyorum ve oraya ne? Oraya kopyalıyorum. İsim değiştirmeden kopyalıyorum arkadaşlar. Direkt enter yaptım. Bakın ls dedim. Roman klasörüne girdim arkadaşlar. Cd roman. Hemen oraya bakıyorum. Oraya kopyalanmış. Evet, oraya kopyalanmış. O zaman bir geri çıkıyorum arkadaşlar. Şu an yine aynı alıştırma klasöründeyim. Dördüncü sorumuza bulunduğun klasöre A ve B adında iki klasör oluştur. Mkdir arkadaşlar. Hemen büyük A boşluk büyük B. Ne yaptım? Oluşturdum. Kontrol edelim. Evet, büyük A ve büyük B şeklinde iki klasörüm oluştu. Beyaz diş dosyasını A klasörüne kopyala. Hemen beyaz diş dosyasını kopyalıyorum. Ne yapıyorum? Copy beyaz diş beyaz alt tire diş nokta txt değil mi arkadaşlar? Txt nereye kopyalayacağım arkadaşlar? Yolunu söylüyor bize. A klasörüne kopyala diyor. Kopyalıyorum. Nereye? A klasörüne kopyala. Bastım ve kopyaladım. Hemen kontrol edelim. Cd A klasörü diyorum. A'ya bakıyorum. Evet, kopyalanmış. Tekrar geri geldim arkadaşlar. Geldim geri. Sonra B klasörüne B dil nokta py olarak taşı diyor arkadaşlar. Yani <clears throat> burada arkadaş şöyle ls yapalım. Yani şu beyaz diş klasörünü, daha doğrusu dosyasını önce A'ya taşı, sonra bu beyaz dişi A'ya kopyala önce, sonra beyaz diş txt dosyasını da B'ye taşı. Ama taşırken de B-dil olarak değiştir uzantısını P olarak. Taşıyorum arkadaşlar. Şimdi move diyorum arkadaşlar. Bakın move diyorum. Hangisine? Beyaz dişi değil mi arkadaşlar? TXT olarak taşıyacağım. Nereye taşıyacağım arkadaşlar? B klasörüne taşıyacağım arkadaşlar. Peki B klasörünü taşırken ne yapıyorum arkadaşlar? İsmini değiştireceğim. Bakın o da nedir? B dil nokta py uzantılı olarak isim değiştirerek ne yaptım? Taşıdım. Şimdi bakın burada silinecek arkadaşlar beyaz diş. Çünkü taşıma işlemi yaptım. Bakın beyaz diş gitti. Sadece beyaz diş 1 kaldı. Nereye taşıdım? B'ye. Hemen B klasörüne giriyorum arkadaşlar. Cd B yapıyorum. Ls diyorum. Bakın buraya B dil olarak taşımışım. Zaten ben ismini de burada değiştirdim. O şekilde taşıdım.
B klasörüne gir ve dosya ismini düzelt. Evet, buraya geldim. Burada ben ne yaptım? Dosyayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Yani taşırken yanlış taşımışım. Ne yapacağım? İsmini düzelteceğim. İsim düzeltmede ne yapıyorduk? Yine move komutunu kullanıyorduk arkadaşlar. Bakın move komutunu kullanıyorduk. Neyi kullanıyorum? Taşıyorum. Beyaz dili taşıyorum. Nereye taşıyorum? Bulunduğum klasöre. İsterseniz buraya artı koyun. İsterseniz hiçbir şey koymayın arkadaşlar. Bulunduğum klasöre taşır. Ne yapacağım arkadaşlar? İsmini düzeltiyorum. Beyaz diş diye tekrardan arkadaşlar ismini ve uzantısını düzeltiyorum. TXT. Bakın ne yaptım? İsmini değiştirdim. Hemen ls diyorum. Tekrar bakıyorum. Bakın beydil olan beydil.py olan dosyam beyazdiş.txt olarak düzeldi. B klasöründeki dosyaya metin yazın. Evet, ben beyaz diş klasörüne ne yazacağım? Metin yazacağım. Metin neydi arkadaşlar? Echo komutuyla ve string olarak, yani iki tane tırnak içerisinde yazıyorum. Beyaz diş Jack London'ın en sevilen, şunları küçük harfle yazalım arkadaşlar. Jack London'ın en sevilen romanıdır. En sevilen romanıdır deyip ben bunu nereye atacağım arkadaşlar? Ok işareti yapıyorum. Beyaz diş txt dosyasına aktardım. Şimdi aktardığım dosyanın içini okumak için ne yapıyorduk? Cat komutu yapıyorduk. Bakın beyaz dişe baktım. Neydi arkadaşlar? Beyaz diş yazımı yazdım. Jack London'un en sevilen romanıdır. Evet arkadaşlar. 8. örneğimiz ne diyor bize? A klasöründe. Tamam, bu artık bu ve Jack London beyaz dişle işimiz bitti. A klasöründe sınav notları adında dosyaya öğrenci isim, soyisim, yaş ve not bilgileri ve sınava girip girmedikleri bilgilerini ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben cat komutum vardı arkadaşlar. Aynı zamanda ne yapıyorduk? Cat komutunu. Ben hemen nereye giriyorum arkadaşlar? C A klasörüne gireceğim. Bakın CD diyorum arkadaşlar. Bir geri çıktım. Bir geri çıktım. Slash A'ya girdim. B'den çıktım, A'ya girdim. Şu an A'nın içerisindeyim ve içerisine bakıyorum. Beyaz diş txt dosyası var. Ben bu dosyayı silmek istiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Rm diyeceğim. Rm beyaz diş. Dosya silerken sadece rm yazıyorduk. Yeterliydi bizim için arkadaşlar. Baktım. Tamam, burası silindi. Şimdi ben ne oluşturacağım arkadaşlar? Dosya oluşturacağım ve içine bilgi yazacağım. Arkadaşlar isterseniz dosyayı oluştururum. Sonra echo komutuyla bilgi yazarım. Ya da arkadaşlar cat komutumuz vardı. Aynı echo gibi. Arkadaşlar cat diyorum. İçine giriyorum. Neyin? Sınav. Sınav tire notları Evet, şu an sınav notları dosyası oluştu ve içerisine şu an yazı yazacağım arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Ahmet Yılmaz diyorum arkadaşlar. Ne yazıyordum içerisine? Öğrenci isim, soyisim, yaş ve not bilgileri ve not sınava girip girmediğine dair. Ahmet Yılmaz yaşı kaç olsun arkadaşlar? 19. Sınavdan aldığı kaç olsun arkadaşlar? 85. Sınava girdi. Girdi diyorum arkadaşlar. Geliyorum buraya. Selim Hakan Yıl diyelim. Hakan Yıl demeyelim. Hakan Kara diyelim. O da 23 yaşında olsun ve sınavdan da 62 alsın. Sınava da girsin arkadaşlar. Şimdi bunları yazdık. Şimdi ben buradan çıkmak için ne yapıyordum? CTRL D'ye basıyordum ve çıkıyordum arkadaşlar. Bakın hemen ls diyorum. Sınav ve sınav notları arkadaşlar. Sınav notları diye bir şeyimiz oluştu. Dosyamız. Sınav notlarını okuyorum arkadaşlar. Cat diyorum. Sınav alt notlarını okuduğum zaman bakın bunlar geldi. Şimdi ne yaptım? Bilgilerini ekledim. Bu dosyaya bilgileri isim, soyisim, yaş ve notları ayrı ayrı sırala. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları sıralayacağım. İsme göre önce bir sıralayayım. Sıralamada ne yapıyordum arkadaşlar? Sort. Sort komutunu aldım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sınav. Arkadaşlar sınav iki tane olduğu için şu olmuyor. Sınav notları diye ben bunları ne yapayım arkadaşlar? Sort yaptım. Bakın ilk isme göre sıraladı. A, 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 Ahmet, Ali, Hakan, Leyla, Mehmet, Köylan, Selçuk, Selim, Yusuf. Şimdi arkadaşlar bunları bir isme göre, iki soy isime göre arkadaşlar. Soy isim yazmışım orada, yanlış yazmışım. Soy isme göre sıralayacağım. Soy isme sıralarken nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bakın bunlar bir sütun değil mi? Yani ilk sütun. Bu bir boşluk var. Boşluğun solundaki birinci sütun, sağındaki ikinci sütun olarak algılıyordu. Boşluğun solundaki bir sütun, sağındaki ikinci sütun. Bu sütunu da arkadaşlar K diyorduk değil mi? K opsiyonunu kullanıyorduk. K2'ye göre sırala diyordum arkadaşlar. Neyi sıralayayım? Yine sınav arkadaşlar. Bunu notlarını sıraladım. Bakın ne oldu? Soy isim sırasına göre Atmaca, Aksan, Çavuş, Hakan, Hancı, Karaca, Saim, Y Kara, Yıldırım, Yılmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Burada hepsinde birer boşluk olması bizim için önemli. Notlarımızı ona göre oluşturuyoruz. Şimdi soy isme göre sıraladık. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü satıra geçeceğiz. Notlara en yüksek not alan.
Sıralıyorum arkadaşlar. Sort. Hatta direkt şu yukarı ok tuşuna göre geliyorum. Üçüncü satıra geliyorum arkadaşlar. K3 diyorum. Ve sıralıyorum arkadaşlar. Bakın en düşük alan not. 19, 20, 20, 21, 21, 22, 23. Daha sonra bunlar yaşlara göre arkadaşlar. Yaşa göre sıraladım. Şimdi nota göre sıralıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? K3'ü 4 yapıyorum. K3'ü 4 yaptım. Nota göre sıraladım arkadaşlar. Bakın girmeyenlerin notları, yani küçükten büyüğe göre sıralandığı için girmeyenlerin notlarını boş, yani 0 gibi algıladı. Tamam arkadaşlar. Sonra şunlar arkadaşlar 35, 53, 62, 65, 66, 85, 99 doğru. Sıralamamız doğru arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neydi burada? Bilgi ekledik. Notlarını ayrı ayrı sıraladım. Sıralama bu şekilde arkadaşlar. K4 olarak sıraladık notları. Sınavda en yüksek ve en düşük olan 3 kişiyi görüntüle. Şimdi ben arkadaşlar sınav notuna göre şu an ne yaptım? Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Bakın küçükten büyüğe doğru, hatta şöyle numerik olarak şöyle ne yaptım arkadaşlar? Yanlış oldu. Bir dakika. Ne yaptık arkadaşlar? Böyle sıraladık. 35, 53, 62, 65. Şimdi ben sınavda en yüksek not alanlar. Şimdi bu küçükten büyüğe. Büyükten küçüğe reverse yapıyorduk arkadaşlar. Bakın hemen sort diyorum. Yine 4K sırasını reverse yapıyorum. R arkadaşlar. Yani tersten. Tersten sıraladım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Tersten sıraladım. Ve buradaki ilk üçü getir dedim arkadaşlar. Ben bu tersten sıraladığım, bakın şu tersten sıraladım arkadaşlar. Bunları ben bir yere atmam lazım ki şeyini yapayım. Baştan. Şöyle buraya sıralı not diye yazıyorum arkadaşlar. Ve buraya attım. Bakın sıralı not diye bir dosya oluştu. Sıralı notu okuyorum arkadaşlar. Cat sıralı not diyorum arkadaşlar. Bakın büyükten küçüğe doğru sıralı notları getirdi ve ben bunun ilk üçünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Head diyorum arkadaşlar. İlk üç. Ne yapıyordu? Head baştı. Tire 3 diyorum. Ve sıralı not neredeki arkadaşlar? Sıralı nottaki ilk üçü getir diyorum arkadaşlar. Evet. İlk 3 alan en yüksek notu alan Küheylan, sonra Ahmet Yılmaz, sonra da Yusuf'muş arkadaşlar. En düşük notu alanlar da arkadaşlar. Şunlar 0 olacağı için alttan 3'ü getirecek. O da nedir arkadaşlar? Tail'dı. Tail komutundan 3'ünü getiriyorum arkadaşlar. Nerede? Sıralı nottan arkadaşlar. Bakın en düşük 3 not alan arkadaşlar. Bunlar da böyle.
Ne demiş arkadaşlar? Sınavda en yüksek not ve en yüksek olanı görüntülediğim. Şimdi dosyada sınava girmeyenleri göster. Şimdi ben bir hemen şöyle ls komutuyla arkadaşlar şöyle ls komutuyla ne yapıyorduk? Sınav notlarını okutuyorum tekrardan. Cat sınav alt tire notları okuttum. Bunlar. Şimdi girdi girdi girdi. Girmediler var arkadaşlar. Bakın girmediler. Girmediler de arkadaşlar ne var? Bakın burada 3 tane boşluk var. 4 tane boşluk var. Ve girmedi diyorum. Girmedi ne yapıyorduk? Grep. Grep diyordum arkadaşlar. Ne yazacağım arkadaşlar? Girdi diyorum. Girdi diyorum arkadaşlar. Yani iki türlü yapabiliriz. Girmedi diyorum. Girmedi. Nerede arayacağım arkadaşlar bu? Sınav. Sınav alt tire notlarında girmeyenleri getiriyor arkadaşlar. Bakın sınava girmedi. Kim girmedi? Mehmet Saim ve Ali Hancı girmedi arkadaşlar. Peki diğer türlü nasıl getirebilirim? Grep diyorum arkadaşlar. Burada girdi diyorum arkadaşlar. Sınava girdileri alıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada bizim bir opsiyonumuz vardı. Tire V dediğimiz zaman arkadaşlar girdinin dışındakileri getir. Yani sınava girenlerin dışındakilerini getir anlamı taşıyordu bu V opsiyonumuz arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Sınav alt tire notları dediğimizde arkadaşlar bakın yine sınava girmeyenleri getirmiş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kısa ve öz bir alıştırma oldu. Yani bu alıştırmalar bir önceki gösterdiğimiz derslerin kısa bir tekrarı oldu. İnşallah sizin için yararlı olmuştur. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar arkadaşlar.